Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Bitexen nedir? Bunu anlatacağım. Bitexen e, nedir? E, yatırımsız para nasıl kazanılır? E, hemen sunumumuzu büyütelim ki daha rahat görelim. Kısa bir bilgiler vere vere <clears throat> size detaylı bir şekilde açıklama yapacağız. Devam edelim. E, Bitexen kullanıcı yatırımlarının güvenliği ilk planda tutan bir e, uygulama. Kripto para olarak geçiyor bunlar. Cüzdan güvenliği konularında İstanbul Teknik Üniversitesi e, çalıştı bunun üzerinde ve devlet destekli bir para birimi. Aynı Bitcoin gibi düşünebilirsiniz. Bitcoin'in bir değişik versiyonu. Zaten birçok versiyonu var. E, İstanbul Üniversitesi bunun bir tanesini yaptı. Keza Bitay diye bir şey daha var. O da Yıldız Teknik Üniversitesi'nin yaptığı bir e, para birimi. Hemen devam edelim. Exen Coin nedir? Ee, açıkladık zaten ne olduğunu. Ee, İstanbul Teknik Üniversitesi on beş milyon adet Exen Coin üretti. Ee, devam edelim. Nasıl çalışıyor peki? Hemen şöyle anlatayım. Ee, Bitexen sitesine girip e, üye oluyorsunuz. Ee, üye olmak için e, linki aşağıya bırakacağım açıklamalar kısmına. Açıklamalar kısmında e, göreceksiniz zaten. E, Bitexen'in sitesine direkt yönlendireceğiz sizi. Oradan üye olursunuz. Oraya üye olduktan sonra, hesabınız onaylandıktan sonra size e, beş Exen hediye edilecek. beş Exen'in değeri şu an seksen beş seksen altı lira civarı. O parayı çekebilmeniz için bir lira yatırmanız gerekiyor. bir lira yatırdıktan sonra paranın tamamını çekebiliyorsunuz. Peki Exen'leri nasıl arttırabilirsiniz? Exen'leri referans numaranızla kendi altınıza üye yaparak, aynı Bitcoin gibi. Ee, bunu es geçmeyin çünkü Bitcoin zamanında çok değersiz bir şeydi. Hatta bana arkadaşlarım diyordu al hadi sen de. Ama ben es geçmiştim Bitcoin'i. Ve şu an bir tane Bitcoin altmış dört bin lira. Ee, Exen, bir de Exen diye bir şey çıktı. Ee, geçen sene üç liraydı bir tane Exen. Şu an ise e, on beş lira kırk yedi kuruş civarlarında gidiyor. Hatta bir ara yirmi beş liraya kadar çıktı. Şu an biraz değer kaybetti ama e, kullanıcı sayısı ve referans e, kullanıcılar, referanslı kullanıcılar arttıkça değerinin fazlalaşacağını düşünüyorum.
E, yani hiç değilse deneriz. E, zararlı bir şey değil. Sadece e, insanlar şeyden korkuyor. Başvururken kimlik bilgileri isteniyor. Kimlik bilgilerinde de şey yapabilirsiniz. E, kimliğin ön yüzünü çekerken seri numaranızı e, No on üç bilmem ne yazan yeri e, karalarsınız, öyle atarsınız. Gene ona, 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 onaylanıyor. Ama e, Exxen'le alakalı ben herhangi bir şikayet görmedim bu zamana kadar. İşte yok hesabım çalındı, ıvır zıvır hiç görmedim. E, biraz onaylanması uzun sürmeye başladı. Önceden iki buçuk saatte hesabınız onaylanıyordu. Şu an üç ila dört gün arası diyor. Çünkü şu an hype'lanıyor bu, e, program, bu kripto parası. O yüzden ben değerleneceğini ileride düşünüyorum. E, devam edelim. Sistem nasıl çalışıyor? İlk başlarda on bin kullanıcı hedefliyorlardı ve ilk on bin kullanıcı yüz eksen. Her referans ettiği, altına aldığı üye, üye içinde tekrar yüz eksen veriyorlardı ve yeni üye olan da yüz eksen oluyordu. Artı kırk bine ulaştıklarında yirmi beş eksene düşürdüler. Artı yüz bine, e, ulaştıklarında on eksene. E, şu an iki yüz binin üzerindeler. O yüzden her kullanıcıya beş eksen veriyorlar. E, bir milyon üzerine çıktılar diyelim. Bu sefer her yeni kullanıcı bir eksen. E, yani şu an beş eksen, beş eksen kasmak kolay. Ama bir milyona ulaşmadan bence erkenden, e, aşağıda bırakacağım linkten üye olun derim. Çünkü çok basit para kazanma yöntemi. İsterseniz, e, uğraşmazsınız. Bir kere üye olursunuz. Hesabınızı onaylatırsınız. Ha, bu arada şey unuttum. Adres bilginizde E-Devlet'ten profilinize tıklayıp iletişim kısmına gelip S S'i S S alıp ekran görüntüsü alıp dosya yükle kısmından yükleyip, e, onayı bekleyeceksiniz. Aynı şekilde kimliği de öyle yapabilirsiniz. Ben de kimlik fo-, fotokopim vardı P D F, onu yolladım. Hiç, hiç kapatma gereği duymadım. Zaten devlet destekli olduğu için herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ee, dediğim gibi artı bir milyon kullanıcı da bir eksene düşürecekler. Şu an beş eksenken bence elinizi çabuk tutun. Hemen üye olun derim. Ee, nasıl geri alınır? Bunlar, e, videoyu durdurup okuyacağınız şeyler. Pek önemli değil. E, yani, e, belli aralıklarla sıfırlıyorlar ama hesabınıza herhangi bir şey olmuyor. Tekrar yani, e, tavan fiyatı belirleyip size o parayı veriyorlar. Herhangi bir sıkıntı yok o yüzden. E, fiyat nasıl belirlenir? E, dediğim gibi borsayla alakalı bir şey. Exxen geçen sene üç, üç lirayken, e, şu an on beş lira kırk yedi kuruş. Daha da arttığını düşünelim.
Bu sefer geçen senenin tavan fiyatı belirleniyor ama hiç fena değil. Yani bu senenin tavan fiyatı yirmi beş liraya kadar çıktı. Düşünün. Şimdi yüz lira oldu diyelim bir tane Exxen. E, altınızda da yüz üye var. Toplamda beş yüz beş Exxen'iniz oldu. E, bir Exxen yüz liraysa beş yüz Exxen elli bin lira yapar. Gayet iyi paralar bunlar. Tabi biraz uğraşmanız gerekiyor. E, bu videoyu atarsınız bilmiyorum. E, atarsanız iyi olur. Çünkü gerçekten e, faydalı olacağını inanıyorum. Siz de bu videonun faydalı olacağını düşünüyorsanız ve e, yararlanabildiyseniz e, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Aşağıda da link bırakacağım. Oradan üye olursanız e, Bitexen'e çok sevinirim. E, tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere.
Do it just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you do it just the way I like, maybe I could waste my time on you.